Biliyorsun döndü Nur. Yine burnumuzun dibinde. Mert için iyi değil bu bak.
Taşınmak mı istiyorsun?
Ya dalga geçer gibi soruyor musun bir de? Allah'ım ya Rabbim. Daha bu çocuk taburcu olmadan biz gidip pedagoglarla konuşmadık mı? Ha? O kadının benim çocuğumu ezdiği o sokakta.
Ya söylediler işte kaç defa. Yani kaçsak da travmanın onu takip edeceğini söylüyorlar.
Hı, hatırlıyorsun yani.
Ya sen buraya bana saldırmaya mı geldin?
Bak Mert o kadının cezasını çektiğini sanıyor, tamam mı? Benim oğlum aynı o masallardaki gibi iyilerin her zaman kazandığını sanıyor.
Ne yapalım peki? Ha? Bunu da mı pedagogla konuşalım? Hı? Belki ona daha açık ve daha dürüst olmalıyız. Ha? Ne dersin?
Ne demeye çalışıyorsun?
Yani ne bileyim belki ona Nur'la ilgili gerçekleri anlatmanın zamanı gelmiştir diye düşünüyorum.
Hangi? Hı? Hangi gerçek ya? Gerçekten soruyorum. Yani gerçekten benim çocuğum şu halde yürümeye çalışırken sen bu Fikret masalına inandığını mı ima ediyorsun bana? Gizemli polisimiz Fatih Bey ilk aşkı için kendi öz kardeşini kurban ediyor. Ne hikmetse o Fikret denen kadın da ortalarda yok bir türlü. Yakalanamadı, yakalanamıyor. Ama Fatih Bey'in bulduğu o deliller sayesinde Nur Hanım elini kolunu sallaya sallaya dışarılarda geziyor. Artık belki bu da bir danışıklı dövüştür.
Yavaş konuş, yavaş, yavaş.
Ay yavaş konuş, yavaş konuş. Tek söyleyebildiğim bu değil mi? Bak, bak benim çocuğumu bu hale getiren kadını karşıma geçip savunmana izin vermem ben, tamam mı? Hadi Mert'e de savun bakalım. Mertçi!
Ne yapıyorsun sen? Yok bir şey oğlum, yok. Hadi devam et sen. Çok iyi gidiyor, aferin. Ne yaptığını sanıyorsun?
Asıl sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Hı? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen o kadının ilk aşkının mesleğinin avantajlarından yararlanarak serbest kaldığını eşek gibi biliyorsun. Biliyorsun ama işine gelmiyor. O adına aşk dediğin hastalıklı takıntı yüzünden sen kendi çocuğunu ezip geçip...
Beni oğlumla vurmaya kalkışma, vurdurtmam. Anlıyor musun? Benim o felaketle ilgili ne düşündüğümü de ne düşünmediğimi de çok iyi biliyorsun sen.
Hı, çok güzel, demek sonunda itiraf ettin ha. Başından beri Nur'un tarafında olduğunu itiraf ettin. Oğluna ve bana karşı onun tarafında.
Ben her zaman oğlumun yanındayım. Her zaman. Anlıyor musun? Bak eğer korkun buysa için bir ömür boyu rahat etsin. Tamam mı? Benim için Nur o parmaklıkların arkasından çıkmadı.
Orada öldü. Orada gömüldü ve ben her zaman oğlumun yanındayım. Nur da benim için bitti.
Umarım öyledir Yiğit'ciğim. Umarım bu sefer gerçekten bitmiştir. Çünkü eğer bir daha o aşk dediğin hastalıklı zaafın yüzünden bunu yaparsan ben Cahit'in yaptığı gibi yapmam. Çocuğumu göstere göstere alırım senden.